Merhaba arkadaşlar, ben Emrah Güçlü, kanalıma hoş geldiniz. Kıymetli arkadaşlar, şimdi Pasifik Donanım ve Yazılım Bilgi Teknolojileri, bu da geçen hafta bu hissemiz halka arzı gerçekleşmişti ve talep toplamaya başlamıştı. Şimdi bunu halka arz sonuçları açıklandı. Bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi ona geçmeden önce biliyorsunuz sasa ile ilgili benim böyle çok videolarımı görürsünüz böyle kanalıma baktığınız zaman. Şimdi Sasa'da arkadaşlar önemli bir kamu aydınlatma platformunda önemli bir haberi var. sasa dev sanayi tesisini 9000 kişi ile üretime hazırlıyor. Haziran ayından itibaren arkadaşlar üretime geçecek. Şimdi 9000, 10.000 arkadaşlar bu şekilde Türkiye'de faaliyet gösteren üretim tesisleri, yani 3 vardiya da olsa arkadaşlar 10.000 kişilik üretim tesisleri böyle sayılı düzeydedir. Bir elin 5 parmağını geçmez. Yani Bursa'da özellikle otomotiv fabrikaları falan var. Arçelik gibi, işte BSH gibi, böyle Kalet Kilit gibi böyle üretime devam eden, işte Ford gibi, Toyota gibi böyle büyük firmalar arkadaşlar bu faaliyetleri yürütürler. Sasa'da arkadaşlar bu büyüklükte dev bir tesis kurmuş ve bunu üretime hazırlıyor ve Haziran ayında da arkadaşlar kamu aydınlatma platformunda bunu açıklamış, üretime geçecek. Ben Sasa'ya şahsen güveniyorum. Bu hisse arkadaşlar değer yatırımıdır. Uzun vadeli her zaman yatırımcısının yüzünü geçmişte de güldürmüştür. Şimdi de güldürmeye devam edecektir. İmaş makinede bir hareketlilik var. Yani umarım bu İmaş makinanın hareketliliği arkadaşlar yani kalıcı olur. Bunu İmaş makinanın da yurt dışında arkadaşlar biliyorsun ihracat faaliyetleri var. İşte makinalar falan, değirmenler falan kurar. Yani yurt dışına da ihraç eder Türkiye'de ürettiği makinaları. Umarım arkadaşlar bu hissede beklentilerimizi karşılar. Orada da mutlu oluruz. Onu söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar Pasifik Donanım'a gelince patek diye geçiyor Borsa İstanbul kodu. Ve 6-7 Şubat'ta bu hissemiz de borsada işte halka arz edildi. Talep topladı. İlk işlem tarihi arkadaşlar netleşmedi. Sizden ricam, hani ben Google'u falan yazdım, böyle araştırdım falan da ulaşamadım. Tarihi netleşince arkadaşlar sizlerle paylaşırım. Fakat bir yerlerde bu bilgiye ulaştıysanız yoruma yazabilirsiniz. Fiyatı da 35 liradan bu şirketin halka arzına bizler beraber katılmıştık. Hisse sayısı da arkadaşlar öyle çok fazla büyük bir hisse değildi. 27 milyon lot borsada arkadaşlar halka arz edilmişti. Bireysel yatırımcı grubuna baktığımız zaman, çünkü bu bizi ilgilendiriyor. Bireysel yatırımcılar arkadaşlar bu hisseye çok fazla talep gelmedi. Onu söyleyeyim. Yani 2023 yılında halka arz olmuş şirketler biliyorsunuz 3 milyonun üzerinde 4 milyon hatta 5 milyona yakın böyle halka arzlar böyle sürekli Talep topluyordu. İşte 2023 yılının sonlarına doğru son aylarda biliyorsunuz bazı hisseler, halka arz hisseleri tavan bozunca çoğu insan da zaten küçük yatırımcılar, özellikle bireysel yatırımcılar kulaktan duyma bilgilerle böyle halka arza girerim düşüncesiyle borsada hesap açmışlardı, borsaya girmişlerdi. Doğal olarak borsada arkadaşlar yatırımcı sayısı da böyle Eylül aylarında falan özellikle zirve yapmıştı. Sonra böyle zararlar falan olunca çıkışlar meydana geldi. Borsada bireysel yatırımcı sayısında da aslında azalışlar meydana geldi. Tabii ki akıllı yatırım yapan insanlar yıllardır yapıyorlar bu işi. Ama işte alelacele böyle ben nasıl olsa halka arza katılırım, tavan serilerini yakalarım, para kazanırım düşüncesiyle işte kayıplar yaşayanlar da oldu maalesef. Şimdi bu hissede arkadaşlar 2 milyon 390 bin 45 katılımcı, yani 2 milyon 390 bin yuvarlarsak bireysel yatırımcı bu şirketin halka arzına katılıp hisse almış. Ortalama da herkese 8 lot verilmiş. 8 lotun altında hisse almış olabilirsiniz. 8 milyon, özür dilerim, 8 lotun üzerinde hisse düşmemiştir size muhtemelen. %99 düşmemiştir. Eğer ki işte hocam yok ben 9 lot 10 lot aldıysam paylaşabilirsiniz yani. Çünkü öyle bir şey olmaz. 8 lot ve aşağısında arkadaşlar lot alabilirsiniz. Almışsınızdır yani muhtemelen. Bu da 280 TL'ye tekabül ediyor. Yani 280 TL'lik bir yatırım yapmış olursunuz. Eğer ki 8 lot aldıysanız. Fazla lot istediyseniz işte 20 lot, 30 lot, 40 lot falan istediyseniz de o sizin paranız 1-2 gün içerisinde arkadaşlar sizin hesaplarınıza iade edilir yani. Kurumdan kuruma, aracı kurumdan kuruma değişiyor. Ama hemencecik arkadaşlar sizin hesabınıza iade ederler. Orada bir kesinti falan da olmaz. Komisyon kesintisi şu bu olmaz. 27 milyon lotun arkadaşlar %70'i bireysel yatırımcıya verildi. %30'u da yurt içi kurumsal yatırımcıya verildi. Yani yurt dışı kurumsal ne de bireysel yatırımcı bu hissede yok. Ve kurumsal yatırımcıların bu hissede payları %5'inden fazlasına da sahip değiller. Yani genel olarak hisse böyle dışarıdan böyle baktığımız zaman hissenin %70'i hepsi bireysel yatırımcının elinde. Yani bu hisseyi arkadaşlar rezil edecek de bireysel yatırımcıdır. Vezir edecek de bireysel yatırımcıdır. Yani çabucak panik ataklarla işte düşecek, şu olacak, bu olacak düşüncesiyle hemen 1-2 günde satışlar gerçekleştirirse bireysel yatırımcı tabii ki tavan bozacaktır, aşağı düşecektir hisse. Halka arz fiyatının altına da düşebilir. Yani böyle bir garanti vermiyor. Halka arz olmuş hisseler tabii ki işte İzahnamesinde bazı hisseler halka arz olurken şirketler kendileri diyor ki işte ben halka arzda elde ettiğim gelirin %10'uyla %20'siyle kendi hisselerimi alırım. İşte bu da yeterli olmuyor arkadaşlar. Kendi hisselerini, kendi paylarını kurumlar kendileri alsa bile yine düşüşe engel olamıyor. Çünkü yani hisselerin çoğunluğu bireysel yatırımcının elinde olmuş oluyor ve bunlar da ani satışlar yapınca tavan bozar ve halka arz fiyatının altına düşebilir. Diyeceksin hocam bu 8 lotu ne yapacağız yani? Bu hissede bir kar sağlar mıyız? Bence sağlarız arkadaşlar. Hani sabretmenizde yarar var. Yani tavan serisini devam ettiririz umarım. Eğer ki öyle bir durum gerçekleşmezse, şayet 35 lira yani halka arz fiyatının altına da düşerse, hisse geri çekilme yaşarsa, yani dip noktalara kadar geldiğinde, toplamamız gereken noktalara geldiğinde ben yani videoları paylaşırım. Bu konuyla ilgili üstüne dururum, sizlerle paylaşırım. Almamız gereken noktalarda daha alttan alırız, maliyetimizi daha aşağı çekeriz, beklemede kalırız, pusuda bekleriz. Yine bu hissede her türlü kar ederiz. İçiniz rahat olsun. Kanalıma destek olmak için videolarımın linklerini paylaşın, beğeni yapın arkadaşlar. Sizlere bilgiler geldikçe borsada arkadaşlar özellikle küçük yatırımcıya duygularımı, düşüncelerimi, bilgilerimi, bildiklerimi, her şeyimi arkadaşlar sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Hepinize bol kazançlar diliyorum.